Bu saldırıya uğrayan başkan, bir daha söyle bakayım onun haberini.
Hocam AK Parti Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla bombalı saldırı düzenleniyor.
Resmi var mı bu Koç Yiğit'in? Şimdi bu çakal kahpeler yine suikast düzenleyebilirler hocaya. Koruma olan değerli kardeşlerimize daha ağır silahlarla donatılmaları lazım. PKK ağır silah kullanıyor. Polisin elindeki silahlar ağır silah değil. Korumaların elinde. Yani o kullanılan silahların daha üstünde ağır silahlarla donatılması lazım. Konvoyun başında ve sonundaki araçlarda bunlar monte edilmiş olarak hazır durması lazım.
Resim vardı hocam.
Göreyim. Helal olsun hocaya. Maşallah. Tip de zaten delikanlı tipi yani inşallah. Namı şanı yürüdü.
İnşallah hocam.
Güzel. Belinde tabanca var. Yahut elinde işte ufak namlu çapı olan küçük silahlar bulunuyor polislerin. PKK öyle yapmıyor. Kullanırken mesela bomba kullanıyor. Değil mi?
Ağır silahlar.
Ağır silahlar kullanıyor. Olmaz. Kullanılan silahlar o silahları etkisiz hale getirecek güçte olması lazım.
Evet inşallah.
Ve tam donanım çıkması lazım hoca bir daha çıkışlarında bunu temin etsin. Yani ona uygun kanun çıkarsınlar. Yani genellikle korumaları öyle benim gördüğüm. Yani hafif silahlarla donatılmış oluyorlar. Ağır silah oldu mu onlar da ona göre herhalde kendilerini ayarlarlar tahmin ediyorum. Ben duyuyum.
İnşallah hocam.
Korumaların, ya koruma çatışmaya da giremez öyle bir durumda yani.
Evet.
Hafif silahla ne yapsın adam ya?
Evet.
Adamlarda uçak savar gibi silahlar var. Acayip ağır silahlar var. Değil mi? Yani çok zor durumda kalırlar. Yani kendilerini rahatça savunabilecekleri gibi silaha sahip olmaları lazım.
İnşallah. Hocam belediye başkanı
İnşallah. Caydırıcı olur yani. Hı?
saldırıdan dolayı korkmadığını, Allah'ın verdiği canı yalnız Allah alır. Bu anlamda biz kimseden korkmuyoruz. Bu saldırıyı yapanlar halka hesap verecektir diye bir açıklama yapmış.
Ceket omuzda geçsin göreyim. <laughs> Yani öyle bir resim çektirsin. Delikanlılığı tescillendi.
İnşallah.
Efe olduğunu anladık. Ama onu bir şöyle bir tescillesin maşallah. Güzel konuşmuş.
Maşallah.